Evet, öncelikle Sayın Başkan, üreticinizi, sizin kardeşlerinizi bu bizim evimiz olan mecliste kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Buraya gelme sebebimiz Önder Sennaroğlu'nun aynı zamanda bir üretici abimiz olduğunu biliyoruz. Yaşadığımız sıkıntıların tamamını birebir yaşayan kişilerdensiniz. Geçmişiyle bugünü kıyaslayabilecek kişilerdensiniz. Ama son dönemde görüyoruz ki bu 1,5 yıl içerisinde tarımda olan gelişmelerle ilgili parlamentoda kırsalın yeterince sıkıntılarının ifade edilmediğini, bu bizi rahatsız etmekte ve artık bu tarımı yapamaz hale geldiğimizi gösteriyor. Biz 2020 10 Mart'tan itibaren, ilk kapandığımız günden itibaren elimizdeki ürünlerin gerek bitkisel gerekse et ürünlerinin tamamını, satılmayanları, elimizde kalanları biz ihtiyaçlı insanlara gerek belediyeler aracılığıyla gerekse de biz kendi etrafımızdaki insanlara verme noktasına gittik. Bugün Türkiye'de patatesin satılmadığını, çeltiğin satılmadığını, üreticinin elinde kaldığını, soğanın üreticinin elinde kaldığını görüyoruz. Ama orada bir hükümet var ve üreticisinden bunu alıyor, ihtiyaçlı insanlara bunu dağıtıyor. Yani hem kamu vatandaşını hem üreticisini destekleme yönüne gidiyor. Tarım politikasızlığı var bu ülkede. Biz yine sizin Tarım Bakanlığı döneminizde 2015'te sanırım 5 Ocak'ta çok büyük bir eylem gerçekleştirdik. Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği. Ve orada şunu vurguladık. Amacımız para değildi. Amacımız sürdürülebilir tarım politikalarının ortaya konmasıydı. Hükümeti beklemeden biz talep ettik ve o dönem bir reform başladı. Görüyoruz ki son 4 yıl içerisinde bu reformdan uzaklaşmış, küçük ve orta ölçekli yani aile işletmeleri desteklenme modeline çıkılmış ve devasa şirketlerle biz kırsaldaki üreticilerin rekabet etmesi beklenmektedir. Yine pandemi kadar büyük bir risk ve tehlike taşıyan bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Bunun gıda sektörüne yansıyacağını göreceğiz hep birlikte ve tarım politikasının olmayışı, özellikle bu son dönemde olmayışı fiyat istikrarını bozmuştur. Biz asgari ücretle geçinen bir vatandaşın yarın bu ürünler ekilmediği dönemde bu ürün fiyatları nerelere varacağını hep birlikte göreceğiz. Biz bugün buraya gelirken herhangi bir şekilde doğrudan gelir destekleri ödenmemişti. 8 aydır geriden gelen bir alacağımız var. Ama bizim amacımız sadece bu doğrudan gelir destekleri değildir. Sayın Başbakan da az önce bunu ifade etti. Tüm paydaşların bu bir masa etrafında bu hafta içinde toplanması ve bu sıkıntıların çözülmesi. 2021 yılı bütçesinin kesinlikle bu şekilde geçen pozisyonda kabul etmeyeceğimizi ifade ettik. Biz Bizim içimizden çıkan bir sesin artık çiftçinin sıkıntısını, üreticinin sıkıntısını, gerek hayvancının, gerek çiftçinin, gerek yaş sebzecinin sıkıntısını bizim sizin sesinizle kürsüde duymak istiyoruz.
Evet, Sayın Başkan, değerli üretici kardeşlerim, tekrar hoş geldiniz. Öncelikle haklı mücadelenizi selamlıyorum. Hükümetlerde tarıma ayrılan destek, bütçede ayrılan destek, tarım destekleri, bırakınız genel bütçenin bir önceki yıla göre olan artışında olması gerektiğini iddia eden birisi olarak olmuyor. Enflasyon oranında dahi tarım destekleri artmıyor. Tarım Bakanı olduğum ilk dönemde hatırladığım kadarıyla doğrudan gelir desteğini 30 TL yapmıştık. Yaklaşık yarım torba kimyevi gübre alırdık o parayla. Şimdi baktığınız zaman doğrudan gelir desteğine 5-6 kilo kimyevi gübre alabilirsiniz. İşi bu şekilde mukayese etmek gerekir ve dillendirmek gerekir. Yani reel olarak üreticinin şu anda doğrudan gelir desteğinin pek bir anlam ifade etmediğini ben çok iyi bilenlerdenim. Ve bunu söylüyorum işte. Bak basının önünde de söylüyorum. Kamuoyuna söylüyorum. Yani gülünç rakamlara geldi doğrudan gelir desteği. Bir dönüm patatese verilen doğrudan gelir desteği miktarı 150 TL.
150 TL. 150 TL.
Yani olmasa daha iyi ya. En azından söylenmez. Yani geldiğimiz noktada hükümet edenlerin bu konuya ciddiyetle önem vermesi gerekir ki bu yıllar itibariyle bu şekilde reel olarak doğrudan gelir desteği anlamını yitirmiş pozisyondadır. Düşünün siz gelen yılın kimyevi gübre fiyatını, ben düşünmek bile istemiyorum. Ve doğrudan gelir desteğinin bir anlam ifade etmediği bu rakamlarda olduğunu sizler açık yürekli ve kamuoyuyla da paylaşırım. Hükümet edenlerin bu konuda acilen tedbir alması kanaatinde olduğumu da açık olarak sizlerle paylaşmak isterim.